Aklındaki kişi senin nasibin mi? Bu soruya cevap vermem için bana ve bu ateşe odaklanıyorsun. Kader nasibinde mi? Bugünden itibaren seninle bir ömür boyu yaşayacak mı? Suya ve ateşe odaklanıyorsun. Bugüne kadar yaşadıkların sıkıntıları unutmaya çalışıyorsun. Gördüğüm kadarıyla onun nasibin, senin nasibin bir ama aranızda olan engelleri kendin kaldıracaksın. Bugün ara veya yaz, sevgini itiraf et. Eğer ki ters tepki alırsan bil ki o senin nasibin değil, bil ki boşuna umut etmişsin. Yok eğer ki seni bekliyor gibi yaparsa, sevgine sevgiyle cevap verirse bil ki bir ömür boyu onunla mutlu olacaksın. Onun sana çok ihtiyacı var. Senin onun sevgine, senin ona sıcaklığına ihtiyacın var. Ve gördüğüm kadarıyla o senin nasibin olması yüzde doksan olabilir. Çünkü bu sevgi, bu aşk sizi mutlu ediyor. Bu ateşin meleklerini yardıma çağır. Medyum Mayer'in meleklerini yardıma çağır. Melekler sana yardımcı olsun. Sevgiline bir an önce kavuş. İnşallah.